Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da kupa kasacağız arkadaşlar. Evet. Neden Nulls Brawl'da kasıyorum? Çünkü Brawl Stars'ımı güncelleyemiyorum. Bu şeyim olmadığı için depolama. Ve bir de Nulls Brawl normal Brawl Stars'a göre daha zor olduğu için Nulls Brawl'da şey yapmak istedim. Şimdi ben de bölüm sonu Rico var.
Birazcık kenara kayar mısın?
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi bakın.
Ama ben burada iş yapacağım. Kameraya yaklaşıyorum.
Tamam. Dur ben başka yerde çekeyim. Anne ben başka yerde çekeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın burada görüyorsunuz karakterlerimi. Buradan ne seçelim? Rico seçelim bence. Rico benim en sevdiğim karakter bu arada. Seç diyelim. Tamam. Şimdi de oyna diyelim. Durun arkadaşlar. Size ses gelmesin. Kapatayım kapıyı. Şunu da şuraya alayım ki biraz internet kötü olabilir. Mutfağa geldiğim için evet. Bir dakika. Ya dur ben ya. Kontrolleri değiştirmeyi unutmuşum. Neyse. Böyle de oynarım ama biraz zor. Aa, Tata Edgar. Tata Edgar. Edgoş, Edgoş, Edgoş. Edgoş gelme. Edgoş gelme. Ya Edgoş ya. Edgoş, Edgoş. Arkadaşım da Leon. Leon, Leon, Leon. Seat Leon. Oha, boss ne alaka? Boss ne alaka lan? Hocam durun bir. Bak Nulls Brawl'da hemen canınızı götürüyorlar. Gıcık bir şey var. Çok gıcık. Sen de ölme. Ölme bak. Ölme ya. Ölme, ölme. Dur bakalım. Eksi. Oha, eksi 30 ne? Hocam eksi 30 ne? Eksi 30 ne? Hocam ya. Bakayım. Savaş topu mu açılacak? Aa, biz buradaki bütün hediyeleri almışız ki. Ben şey seçeceğim. Bütün karakterlerim max bu arada. Yok, Daryl seçmeyeceğim. 8 bit mi seçsem? Evet ya, 8 bit seçelim. Ne seçsek? Virüs 8 bit. Bu ne? Yeni ay yılı. Virüs 8 bit. Klasik 8 bit.
Saf altın. Ve 8 bit. Antivirüs 8 bit. Tamam. <clears throat> Antivirüs 8 bit. Ya ben gene kontrolü değiştirmeyi unuttum. Neyse bu maçtan sonra değiştiririz. Ay inşallah. İnşallah kupa kazanırız. Tamam. Ben virüs 8 bit. O çok iyi vuruyor. Yanında da Carl var. Reality is my game. Ne? Bunu yapayım. Hayır. Tamam Colt. Ya Colt'a da ölmem. Hocam ölme ya. Heh. Tamam. Ko yaptım bir tane. Den den den. Hayır ben ölmeyeyim dur. Onu bir öldüreyim ben. Rus zaten. Rusları sevmem. Tamam. O Piper. Piper gelme Piper Allah. Ay dur tamam. Sıra arkadaş ay şey arkadaşım var, takım arkadaşım. Adını ne yapmış lan öyle? Heh tamam. Adam adam. Adam adam. Şimdi ne yapacak bu? Tamam oğlum sen beceremedin. Ben becereceğim lan senin yerine. Ben becereceğim. Kaçma kaçma. Tamam dur ben ölmeyeyim de. O hangi karakter lan? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır. Oğlum kaç kere öleceğim ya. Tamam bu da ölecek net. Boss da geldi şimdi. Net ölür bu. Net ölür. Aa boss'u öldürdüler lan. Adamlara bak. Adamın sınırsız ultisi var lan. Tamam. Hala hesaplaşma değil. Hayır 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 hayır. Ben ölmeyeyim ben ölmeyeyim. Ben öleceğim ama net. Şuraya şey atayım. Dürürürürün, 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 dün dürü. Dur kendi şeyimin... Ya, hayır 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 hayır. Allah. Tamam. Ah, tamam. Hayır. Aa, tamam. Son anda takım arkadaşım doğdu. Son anda. Oğlum niye yeşil şeylere gidiyorsun? Oğlum ya. Hesaplaşma. Hadi oğlum vur onu. Yok sen vuramayacaksın. Sen vuramayacaksın. Değil mi? İlla vuramayacağım. Reality is my game. Hocam ben kurtulamıyorum buradan. Hayır. Dın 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 dın. Ama artı 70 kupa. Artı 70, artı 70. Çıkış. Şimdi o kontrolü yapacağım. Ayarlar. Kontrolleri düzenle. Ama burada bağlantı kesiliyor. O zaman dur. Sunucuya bağlanılıyor. Bir tane deneme şeyinde yapayım.
Özür dilerim. Şey, ben Nani'nin canı ne kadardı ya? Nani nerede Nani? Lan birinci seviyedeki canı ne bunun? Söylesenize bana. Neyse. Dur, deneme şeyinde yapalım. Bir tane şey seçeceğim. Dene. Eğitim alanı, tamam. Burada şimdi şey yapacağım. Yalnız mega kutu oldum ha. Şunu biraz şuraya alayım. Hareket kontrolünü de kilitli yapayım. Kaydet diyeyim. Evet. Daryl, Daryl, Daryl. O çok iyi vuruyor lan. Daryl'la oynayayım mı? Neyse, çık. Şimdi şey. Ne, kutu açacağım, tamam. Dükkandan kutu açalım. Hadi mega kutu özlediniz. Mega kutu açalım. Bak kutular kutular. Buna şey diye kandırırsın adamı. Kutular geri döndü arkadaşlar diye Brawl Stars'a. Bu arada 2025'te geri dönebilir. Söyleyeyim. Oğlum dur ya. Hep kataloğa basıyorum yanlışlıkla. Bir tane daha mega kutu. Kutular da size ücretsiz veriyor ha. Savaş kutusu. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Evet. Omega kutu. Altın. Neyse biz kupa kasalım. Başka bir karakter alacağım ama. Ne alayım? Bo alacağım ya. Bo. Bo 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 bo. Hatta buna kostüm. Kostüm de alacağım. Dur. Mecha almayacağım. Mecha almak istemiyorum. Akıncı alacağım. Ama Akıncı aldım. Çift hesaplaşmaya gene bir girelim. Bundan sonra da şey girelim. Tek hesaplaşma. Ama orada ölürüm. Hep çift hesaplaşmaya gireceğim ya da ya. Ölüyorum çünkü hep. Takım arkadaşım varsa. Bu şey. Uyuyan neydi bunun adı? Tamam. Yalnız bu Bo da çok iyi ya. Ama dur, buna karşı olamaz. Buna karşı olamaz. Hayır ya. Hocam bekleme süresi de. Ölme bak, ölme ölme. Ya. Eksi kupaya düşeceğiz. Bir de eksi 30 kupa falan veriyor. Her işte usta. Şey alacağım o zaman. Tahmin ediyorsunuz değil mi? Efsanevi bir.
Chesto. Chesto alacağım. Chesto. Hatta Loki Chester. Bunu aldım. Çift hesaplaşma. Benim en sevdiğim karakterler Rico ve Chester. Böyle. 78. Bu arada gene kayıt durabilir. Onun için kusura bakmayın. Kayıt durursa ben gene video ama yüklerim. Chester. Oğlum Gaddar vursana Gaddar. Bu arada bu Chester'a farklı bir ulti geliyor. Onu da söyleyeyim. Vur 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 vur. Biraz güç topluyorum. Düşmanlara gitmeden önce. Tamam. Şimdi. Allah dur, boss geliyor. Boss boss boss. Boss boss boss. Hayır öldüm. Öldüm. Ben öldüm, sen ölme. Carl almış bu da. Evet. Squeak var orada. Squeak. Tamam. Tamam tamam, sen bu işi başaramayacaksın. Mecha Colt almış lan. Tamam. Allah tamam. Aldım şunu. Şunu da aldım AFK. Aldım. Tamam. Şimdi de kime gidiyoruz? Boss'a gidelim direkt. Tamam boss. Allah dur, boss geliyor boss. Hayır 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 hayır. Tamam bu ne? Bu ne? Allah dur, öleceğim öleceğim. Hocam bu bana şey atıyor. Salya atıyor bana. Sukik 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 sukik. Hayır öldüm. Topla canlarımı, topla topla. Ya oğlum öleceksin ya. Öleceksin ya. Boşuna uğraşma. İnşallah ölmezsin. Ya hocam nereye gidiyorsun sen ya? Canını azaltıyorsun. Heh kurtuldu. Şöyle. Oğlum vursana ya. Ha tam bu ne? Bu ne la? Bu ne la? Bu ne la? Öl. Ve kesin artı 100 kupaya falan çıkarım. 125. Kaç kupayız? Oy kaç kupaya çıktık? 290. Bir de aşamalı oynayak o zaman. Aşamalı. Aşamalı aşamalı. Elmas kapmaca. Çifte tantana. Hiç sevmem elmas kapmacayı. Ama neyse. Ne alayım biliyor musun? Crow alayım lan. Tamam. Crow. Seçtim Crow'umu. Crow, Crow, Crow. Bu arada Crow da en sevdiğim karakterlerden biri. 1 0 ve başlıyor. Elmas kapmaca. Hiç sevmediğim elmas kapmaca.
Hiç sevmem. En sevmediğim şey. Oyun şeyi. Tamam. Bro. Döndü giden. Dön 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 döndü giden. Döndü giden. Giden. Oğlum oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor ama ya. Oyunum kasıyordu. Hiper şarjım var ha. Efso, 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 Efso. Efso. Oğlum dur, kalkan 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 kalkan. Ya oğlum kalkanım var ya. Hadi oğlum iyi oynayın biraz. Oğlum 4 şeye çıktılar, 4 elmasa. O elmasları kim aldıysa? Ha, bu almış, tamam. Ama dur ben olmayayım. Ben ölmeyeyim ya. Şu Spike var ya, şu Spike. Bir tek ben kaldım ha. Ha yo, bunlar da geldi. Tamam.